Peygamberimizden Dualar. Başka bir ilah yok, ancak Allah var. Onun şeriki yoktur. Mülk O'nundur, hamd de O'nundur. O her şeye kadirdir. Allah'ım, senin verdiğine engel olacak da yoktur, vermediğini verecek de yoktur. Ve servet sahibi olanlara servetleri sana karşı bir menfaat veremez. Yani servetine güvenerek sana asi olanları o servetleri kurtaramaz. Amin. Ey Rabbimiz, bize dünyada da iyilik, güzellik ver, ahirette de iyilik, güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Amin. Bedenime, kulağıma, gözüme sıhhat ver. Küfürden, fakirlik ve kabir azabından sana sığınırım. Amin. Ya Rabbi, gece ve gündüz gelecek kötülüklerden, sıkıntılardan, kötü arkadaştan ve kötü komşudan sana sığınırım.
Hotpoint'ten bir saatte üstün performansta yıkama.
Amin. Ya Rabbi, faydasız ilimden, makbul olmayan ibadetten ve kabul edilmeyen duadan sana sığınırım. Amin. Ya Rabbi, bildiğimiz bilmediğimiz bütün iyilikleri ver, bildiğimiz bilmediğimiz bütün kötülüklerden de koru. Amin. Ya Rabbi, her işimizin sonunu güzel eyle, dünya sıkıntılarından ve ahiret azabından bizi koru. Amin. Ya Rabbi, bizi sabreden ve şükredenlerden eyle. Amin. Ya Rabbi, sana ve Resulüne itaat etmemizi ve bildirdiklerinle amel etmemizi nasip eyle. Amin. Ya Rabbi, bizi dostlarına dost, düşmanlarına düşman olanlardan eyle. Amin. Ya Rabbi, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten ve her çeşit hastalıktan sana sığınırım. Amin. Ya Rabbi, işinde sebat eden, nimetine şükreden, ibadetini güzel yapan ve doğru konuşanlardan eyle. Amin. Ya Rabbi, kusurlarımızı ört, korkulardan emin kıl ve borçlarımızı ödememizi nasip et. Amin. Ya Rabbi, sıhhat, afiyet ve güzel ahlak ver. Kaza ve kaderine rıza gösterenlerden eyle. Amin. Ya Rabbi, ölünceye kadar ibadet etmemizi, ömrümüzün hayırlı amellerle sona ermesini nasip et ve cennetini ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi, zulmetmekten, zulme uğramaktan sana sığınırım. Amin.